Herkese merhaba, Dubai'den selamlar. Ümit Suna ben, Dubai Gayrimenkul Yatırım, Suna Properties Dubai. Bugün Sobha'nın satış ofisinden sizlere sesleniyoruz. Dubai Gayrimenkul Yatırım Fuarı etkinliği düzenliyoruz İstanbul'da. 27-28 Eylül tarihlerinde Altunizade Mercure Otel'de gerçekleşecek. Girişler kayıt sistemiyle olacak. Kayıt için bizleri direkt olarak arayabilirsiniz ya da WhatsApp yoluyla mesaj göndererek kayıt işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Kayıt işlemi ücretsizdir. Sobha harika tekliflerle geliyor, harika lokasyonlarla geliyor. Yamen Bey, satış müdürü Sobha'dan yanımda. Mr. Yamen, what do you want to say our Turkish investors? We are going to Turkey for exhibition.
Hello Istanbul, greetings from Dubai. We are coming again to Istanbul and I am waiting to meet you one by one. We have an excited project with a great payment plan. See you soon.
Şimdi Hilal Hanım da yanımda. Hilal Hanım, sizler Türk yatırımcılarımıza neler söylemek istersiniz? Heyecan var mı bu arada, İstanbul'a gidiyoruz?
Çok heyecan var, evet. <laughs> Sobharealty'yi temsil etmekten kendi şehrimde gerçekten gurur duyuyorum. Bu roadshow için inanılmaz heyecanlıyım. Çünkü Dubai'nin en kaliteli inşaat şirketine, en iyi lokasyonlarını ve sadece etkinliğe özel ödeme planlarıyla birlikte geliyoruz. Görüşmek üzere, çok heyecanlıyım. <laughs>
Dubai'nin en büyük 7 inşaat şirketi geliyor. 70'in üstünde gayrimenkul projesi olacak. Sobha bu büyük 7 inşaat şirketlerinden bir tanesi. Marina'da harika lokasyonda projeleri var. Kasino Adası'nda, Elmercan Adası'nda projeleri var. Motor City'de projeleri var. Siniya Island'da, Downtown Umm Al Quwain'de ve Dubai'nin her bölgesinde her bütçeye uygun projeleri var. Ve direkt alımlar yapabileceksiniz Yaman Bey'den ve Hilal Hanım'dan. Bu fırsatı kaçırmayın. İstanbul'da görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Habibi, come to Dubai.